Arkadaşlar merhabalar. Tamir eden adam videolarına bir tane daha video ekleyelim dedik. Benim arabamın sol tarafında bir kapağı açıp kapatan şöyle bir kısım var. Bu kırılmıştı. Bunu daha önceden Japon yapıştırıcıyla yapıştırdım. Şöyle kulak çöpünün işte pamuklarıyla biraz daha iyi olduğunu düşünmüştüm. Bu şekilde yapmıştım ama tekrar kırılınca başka bir ameliyat yapalım dedik. Bunun için de ben şöyle bir şey kullandım. Şu nedir? Zımba telini böyle çıkarıyorum. Sonra şu ısıtıcıyla kullanarak şuralardan bakın böyle ısıtarak deldim. Sonra tekrar ısıtarak bu plastiğe yapıştırdık. Yani böyle nasıl desek böyle metaller attık. Dolayısıyla daha sağlam oldu. Şimdi mesela bir tane de şuraya atmayı düşünüyorum. Şu kısımda da bir kopukluk var. Şimdi şöyle göstereyim. Önce şuraya bir tutturalım. Bu bizim yedek kollarımız gibi bir şey yani. Bir daha deneyelim. Şimdi efendim böyle tutmasını sağladık. Şöyle çevirdik. Biraz daha sıkmam lazım. Biraz daha sıkacağız, evet. Böyle bir şey yapmakla bilmek arasında çok fark var. Yapmakla bilmek arasında fark var. Evet. İnşallah tutmuştur. Şöyle tutulsun. Şimdi arkadaşlar oraya bir zımba teli atacağım. Şöyle, yani en azından sizin için de lazım olabilir. Bu kesinlikle Japon yapıştırıcıyla yapıştırmaktan çok çok iyi. Adeta oraya atel takar gibi ya da platin takar gibi bir şey yani. Şimdi şöyle bir tane telimizi aldık. Ondan sonra Bir tane daha telimizi alalım. Dediğim gibi arkadaşlar, bir şeyi bilmekle yapmak arasında çok fark var. Fiiliyat her zaman daha önemlidir. Şimdi arkadaşlar böyle zımba telimizi aldık. Şimdi bunu bakın şu kısma yerleştirmeye çalışacağım. Onun için şunu biraz daha kendimize yaklaştırmamız lazım. Daha üstten tutalım ya da. Evet. Evet. Yani bazen Japon yapıştırıcıyla iş görülüyor ama bazen hiçbir işe yaramıyor. Kısa sürede atıyor. Şimdi bunu ısıtıp şu kısma yerleştirmeye çalışacağım. Evet. Şimdi bakalım. Evet efendim. Çünkü bazı parçaların sıfırını almaktansa tamir edip yerine koymak her zaman daha iyidir. Evet efendim, şimdi izleyelim. Şimdi şöyle dokunduruyoruz. Isındığı zaman bakın içeri giriyor zaten. Biraz daha yakın tutun. Evet. Biraz da buraya ısıtalım. Isıttığınız zaman sıcaklıkla plastiğe eriyip girecek. Evet efendim, tekrar sabırla yukarı alıyoruz. Yani fikir verilmesi açısından.
Zımbayı ısıtıp plastiğin içine gönderiyoruz. Dediğim gibi biraz daha dibe doğru tutarsak daha çabuk eriyecektir. Biraz da burasını işte biraz da üstten tutalım. Evet, üstten tutalım ve basılı tutalım. Evet. Böyle sanki kırılan kemikleri platinle onarmak gibi bir şey. Böyle arkadaşlar yapıştırıyoruz. Sonra arkasını çevirip, hatta bu şekilde bile bıraksanız yine faydalı olur. Şimdi bunun arkasını çevireceğiz ve şöyle alayım. Bakalım neredeler? Neredeler, neredeler efendim? Biraz ortamımız karanlık. Bakın bir tanesi burada. Ucu. Onu şöyle tutup şöyle yapıştırıyoruz. Bitti mi? Hayır. Sonra tekrar ısıtıp bunu biraz da ucunu böyle içeri doğru yapıyoruz. Şöyle ucunu kıvıracağım ki plastiğe girsin. Şöyle bakın. Sonra efendim tekrar ısıtıp içeri gönderdik. İşte bu kadar. Diğer parçası ne tarafta kaldı acaba? Evet, görünüyor değil mi? Evet. Şimdi bunu da efendim ne tarafa yapsak? Ters tarafa yapsak daha mantıklı. Şöyle kıvırarak, evet, düzleştirdik mi? Şimdi bunu da ısıtarak tekrar ne yapacağız? Plastiğe gömeceğiz. Ve kesinlikle Japon yapıştırıcı bunun yanında halt etmiş demektir. Evet. İşte bakın arkadaşlar, bir plastik. Sonuçta yani şu tutmaya yarayan bir parça. Şöyle kırılmış ortadan. Buraya bir ameliyat yaptık. Şuraya bir ameliyat yaptık. Şuraya bir ameliyat yaptık. Bir de daha sağlam olsun diye şu kısma yaptık. Son bir kısım kaldı. O da neresi? Bunu da başaracağız inşallah. Bir de şu kısım var. Bu da şuradan kopmuş. Şöyle bakın. Şuradan. Şimdi buraya da yukarıdan aşağıya iki tane zımba teli göndereceğim. Evet. İki tane zımba teli göndereceğim.
Efendim bakalım nasıl yapabiliriz. Şuradan şuraya yollamaya çalışacağım. Şöyle bakın. Şöyle yollamaya çalışacağım. İki tane zımba bir uçtan bir de öbür taraftan yaptı mı olay bitmiş olacak. Peki. Bunlar da tabii bunu tutabilmek önemli. Tutması zor bu işin. Şöyle sıkıştıralım. Şunu doğru yerleştirip şöyle zımbayı yollayalım. Bakalım nasıl olacak. Efendim şöyle yapsak, yaklaştırıyorum. Şöyle getirdik efendim. Geldik geldik. Yardımcı kollarımız bunlar. Şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Evet. Şöyle ve sıkıştıralım. Dediğim gibi tutması zor. Şöyle yapalım o zaman. Evet. Şimdi sıkalım. Ama her zaman tamir etmek daha iyidir. En azından geri dönüşüme yardımcı olmuş olursunuz. Bir şey çöp olmamış olur. Milli ekonomiye katkı olmuş olur. Her yönden bakabilirsiniz. Evet, evet efendim, bakalım. Şimdi şuraya şu parçayı geçireceğiz ama şimdi yönümüz bozulduğu için yüksek ihtimal şöyle bir şey olacak. Ha, bunu mesela Japonla yapıştırıp sonra üstten zımba telini geçirsek o da olur. Şimdi görebileceğim şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi önce bir yapıştıralım. Tutsun en azından. Şimdi <clears throat> efendim efendim. Canım efendim. Şimdi bakalım. Bakalım bakalım efendim. Şöyle. Japon yapıştırıcılar bazen yapıştıracağı yeri yapıştırmıyor, eline yapışıyor. Bu da çok gıcık bir olay. Şöyle bir dakika. Ucunu açalım.
Evet, bir dakika.